Tuğamiral Timur Yılmaz. Denizaltı Filosu Komutanı. Piri Reis denetlemeye hazırdır komutanım.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberinde Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan ile Donanma Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulundu.
Bir şekilde Barbaros'un torunları olarak, efendim, Piri Reislerin torunları olarak gece gündüz demeden verilen görevleri büyük bir başarıyla yaptı, yapmaya devam ediyor. Burada
İnceleme ve denetlemeleri sırasında sessiz ve derinden parolasıyla görev yapan Denizaltı Filosu Komutanlığı'na da giden Akar, yeni tip denizaltı projesi çerçevesinde yapımı devam eden Reis sınıfı denizaltılardan Piri Reis'te incelemelerde bulundu. Denizaltı Komutanı'ndan devam eden deniz kabul testleri ve faaliyetlere ilişkin bilgi alan Akar, denizaltı personeliyle bir araya geldi. Yunanistan'ın Girit'te altı mil olan karasularını on iki mile çıkarmaya hazırlandığı iddiasına değinen Akar, altı milden fazlasını kabul etmeyiz diye konuştu.
altı mil artık elde olunabilecek en min şey azami nokta. Onun dışında herhangi bir şekilde karasuların yükseltilmesini kabul etmiyoruz.
Yunanistan'ın işgal girişiminin milli mücadeleyle akamete uğradığını hatırlatan Akar, Kocaeli'den Yunanistan'a seslenerek tarihten ders alın, başınızı belaya sokmayın ifadelerini kullandı.
Türkiye'ye tehdit diyorlar. Ya biz Türkiye olarak kimseyi tehdit etmedik. Yunanistan hiç etmedik. Hiç etmedik. Türkiye güçlü, güvenilir, etkin bir müttefik. Ve diyoruz ki güçlü Türkiye, güçlü Türk Silahlı Kuvvetleri, güçlü NATO, güçlü ittifak diyoruz arkadaşlar. Bunu herkesin bilmesini istiyoruz. Kıbrıs'ta garanti ittifak anlaşmaları var. Bu çerçevede orada bulunuyoruz. Buradaki hakkımızı sonuna kadar kullanmakta kararlıyız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu. Arkadaşlar kuruldu. Şimdi mesele onun tanınması meselesi. Bu çalışmada da sürüyor. Diyoruz ki bu konuda e, herhangi bir şekilde Rus Yunanistan'a yanlış hesap yapmayın. Yanlış hesap yapmayın. Yanlış yollara girmeyin.